Ağrı'dan iyi akşamlar. Soğuk bir il Ağrı. Gerçekten çok soğuk. Çalışma arkadaşlarım gün boyunca muhtaç ailelere ulaşmak için çaba sarf ettiler. Biz de belli başlı yerleri ziyaret ettik. Devlet kurumlarını ziyaret ettik. Zabıtayı ziyaret ettik. 112'yi ziyaret ettik. Jandarma ve emniyet noktasında nöbet tutan arkadaşlarımızla Sayın Vali Bey ve Vali Bey ile il heyetiyle ziyaret ettik. Şimdi gündüz çalışmaya başlayan çalışma arkadaşlarımla birlikte biz de bu saatten sonra muhtaç ailelerimize ulaşmak için çaba sarf edeceğiz. Gördüğünüz gibi yanımda kömür, soba, ihtiyacı olan ailelere kendi ellerimizle ulaştıracağız. Yani burada mağdur aileleri gören insanlarımız, Türkiye'nin dört bir tarafında yaşayan insanlarımız buradaki ailelere yardımda bulunuyorlar. Dolayısıyla duyarlılık gösteriyorlar. Ama böyle masalarda oturup kadeh tokuşturanlar bence bizi eleştireceklerine o ödedikleri paraları muhtaç ailelere göndermiş olsalardı daha vicdani bir yeni yıl kutlamış olurlardı. Daha vicdani bir şekilde yeni yıla girmiş olurlardı. Bir masada harcadıkları parayı Ağrı'daki bir muhtaç aileye göndermiş olsalardı eminim daha huzurlu bir yıla gireceklerdi. Çok daha huzurlu olacaklardı. Tabii ki tatil yapmak, gezmek, dolaşmak herkesin hakkı olabilir. Ama biz burada belediye başkanı olarak, burada buranın yöneticisi olarak bu gibi işlerle uğraşamayız. Bugün biz herhangi bir tatil beldesinde olamayız. Çünkü burada bizim insanlarımız, gerçekten zor durumda olan insanlarımız var. Sobalarımızı aldık, kömürlerimizi aldık, gıdalarımızı aldık. İnşallah 4-5 saat gün boyunca arkadaşlarım yaptı bu işi ama bugün bu saatten sonra da 3-4 saat ben o muhtaç ailelere, o zor durumdaki ailelere hem onların sobalarını götüreceğiz, hem onların gıdalarını götüreceğiz, hem kömürlerini vereceğiz. Bu gibi günlerde özellikle yıl başlarında çok yüksek para harcayan insanların o paradan birazını da muhtaç ailelere göndermelerini canı gönülden istiyorum. Ama biz kendi vilayetimizde insanlarımız muhtaç iken, üşürken, gıda ihtiyaçları varsa, sobaya ihtiyaçları varsa, kömüre ihtiyaçları varsa başta ben olmak üzere buranın yöneticileri, belediye başkanı olsun, diğer yöneticileri olsun, biz eğer başka yerde yılbaşını eğlenerek, kutlayarak geçirmek istersek bana göre büyük bir eksikliktir. Bize de yakışmayan, bizim düşüncemize yakışmayan, Sayın Cumhurbaşkanımızın bize verdiği talimatlara uymayan bir davranış olurdu. Dolayısıyla biz Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatları doğrultusunda kendi insani ve vicdani duygularımızla burada bugün Ağrı'da eksi 25'lerin üzerindeki bir soğukta Gerçekten muhtaç olan ailelere ulaşmak için çaba sarf ediyoruz, çaba sarf edeceğiz. Bu bizim görevimizdir. Aynı zamanda bizim insani görevimizdir. Aynı zamanda bizim İslami görevimizdir. 2022'nin bütün dünya insanlarına, Türkiye'de yaşayan bütün Türkiye'li kardeşlerime, hepimize, bütün yurttaşlarımıza sağlık, mutluluk, huzur getirmesini canı gönülden diliyorum. Allah'tan diliyorum. Hepinize saygılar, selamlar. Ağrı'dan tekrar iyi geceler, iyi yıllar.
Başkanım, tu zahmetê nebîne.
Namaste. Adnan Merhaba. Şuraya koyalım. Nereye koyacaksınız bunu?
Em ê dayne oda zara da Xwedê xêra
Tamam, buraya bırak, buraya bırak. Şeyi indirelim. Tamam mı? Tamam. Ben de yardımcı olayım. Tamam.
Allah razı olsun. Allah
Gel abla, sen gel buraya otur, gel. Gel otur, gel. Sobayı da getir. Adı ne?
Muhammed.
Muhammed. Muhammed.
Tamam, tamam.
Tamam tamam, Muhammed'e karış. Senin adın ne?
Melisa.
Ne?
Melisa.
Melisa. Senin?
Hava.
Hava.
İnşallah başkanım.
İnşallah. Başka sade bu mu var evin?
Evet başkanım.
Zeki abi. Buraya bu buzdolabı. Al, al, al. Yok yok.
Başkanım, içeri buyurun.
Sağ ol, sağ ol babacığım, sağ ol. Al. Sen dur. Gel bir seni de getir. Gel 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 gel. Gel içeri gel, üşüme, gel üşüme. gel.
Başkanım, içeri.
Oo, kot da var. Bak ne güzel kotun var. Tamam mı? Bunları da giyeceksin. Parken de var. Dur. Kazak da getirdim sana. Tamam. Güzel bir şekilde. Aa, maşallah. Tamam. Tamam Melisa, tamam. Dur bakayım. Oo. Ne kadar güzel bir kız oldu ya. Bak, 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 bak. Var vallahi de.
Kerem gel.
Merhaba. Hadi ama kol bağlı teki. Sobayı getir, ver bana. Sağ, estağfurullah. Sağ, istemem. Ver, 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 ver.
Sağ ol, sağ ol.
Şey, şey.